Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Yasin'le birlikte Minecraft Skyblock değil de aslında adaların arasında hayatta kalma gibi bir şey. Skyblock işte.
Gezegenlerin arasında.
Aynen gezegenlerin arasında pardon. Ee, Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, Yasin'in de kanalı var biliyorsunuz zaten. Ona da abone olmayı unutmayın. Şu anda üste koyarım onu da. Şöyle başladık.
Başlayalım mı ufaktan?
Şimdi
Eğer bu videoya çok sayıda like gelirse Skyblock, yani Skyblock da adalar arası savaş.
oo bak karşıdaki ada. Aynen savaş bir haritası bulduk arkadaşlar Yasin'le. Daha doğrusu Yasin buldu. Onu yükleyip de oynamayı düşünüyoruz. Videoyu da çekelim mi? Yani like atmanız yeterli arkadaşlar.
Gel ben senin öğretmeninim. Elini aç. Elini aç, vuracağım.
Hocam yapmayın. Hocam.
Tamam, affettim.
Bokumu.
Sen de dedin.
Hocam dedim sizi çok seviyorum.
Hmm.
Aha. Elma gibi yanakların.
Senin yok. Sen öğretmenine ne diyorsun? Hı. Ama tabii tohum çıkmazsa yalnız ben ağlarım yani.
Allah. Aha çıktı. Allah. iki F P S.
Ben kaç F P S alıyorum? otuz.
otuz dört şu anda benim.
Hı, bir tane daha çıktı kanka. Onu sana atayım. Attım kanka, şuraya bak.
Hayır başka bir çıkmadı.
Evet, tamam. Onu kanka direkt şey yap.
Abi donmasan da oynasak ya.
Şunları bir kıralım.
Arkadaşlar merak etmeyin, kurtulacağım bu telefonda. Evet. Mükemmel. altı F P S. Çok iyi be. Seed bir tane çıktı. Sende var mı?
Ben de vereyim kanka ben gene. Çünkü ah. Üç tane var. Bence kanka hiç şey yapmayalım. Şuraya yapalım direkt. Şuraya küçük bir tarla yapalım.
Öyle yapacağız zaten.
Hiç adayı büyütmeye de gerek yok. Ada tertemiz büyük.
Çapa var mı?
Çapa hemen. Geldi. Geldi.
Ben nereye şu?
Bir tane çapa yaptım.
Nereye açtı kim? Şuraya.
Nereye kanka şey yapalım? Tarlayı.
İşte bunun etrafına.
Şöyle yapayım dur.
Şunları kır.
Dur bak.
Bir iş yaramıyorlar zaten. Çok da yapma zaten. Üç tane fidan var.
Yok kanka, belki büyür falan bir şey olur. Ondan hepsini şöyle dönüşüyor.
Şurada toprağın üstüne koyayım da.
Bence ne yapalım biliyor musun? Şuradaki ağacı da ben sökeyim. Sök kanka, buraya koy. Su da alır burada.
Oğlum büyümezler bu sefer.
Büyürler lan.
Yok yok büyümezler.
Ha, büyümüyor mu? Bilmiyorum mi? Neyse. Sandık hiç yapmıyorum şimdi de.
Kumumuz var mı? Kum. Aha var.
Sandık yok da. Hemen.
Bak bu kumu alacağım. Ee, şeyi neydi ismi?
Hı.
Şeker kamışını kumun üstüne koyacağım. Suyun yanında. Hatta şuraya bunu. Kumun üstünde daha hızlı büyüyor ya bu. Tamam.
Hmm. Bu arada Ceyhun'un kanalında böyle çok az bir sayıda abonesi kaldı. Hemen abone değilseniz.
Evet arkadaşlar ya yüz abone yapalım. Allah yanlışlıkla tarlayı bozdum biraz.
Bu ne ya? Burası da neresi?
Atladım yanlışlıkla. Oğlum o bulut olabilir. Bulut galiba aynen bende de.
Git tarlayı düzelt. Tarlayı niye bozdun? Al şunu.
Şolaşayım ben. Nasıl çıkacağım ha? Heh. Yasin bizim ektiğimiz yerler ıslanmıyor. Diğer yerler ıslanıyor.
Dur dur. Olacak bunlar da da.
İnşallah.
Anlam veremedim. Şuradaki blok ne acaba?
Kanka şurada şey var. O yıldız galiba bence.
Aynen o da olsa gerek.
Burada kömür var kanka, bunu kazmıyor mu?
Kazacağım, dur bir dakika. Şurayı bir dümdüz edeyim.
Burada kömürler var.
Şurayı bir dümdüz edeyim bir dakika. Nasıl bir bug oluyor şu an bende?
Arkadaşlar bu arada stok video yapacağım. Yani mesela kanala yeni attığım video vardı ya. E, şey Kobay Ferdi'nin videosunu çektim ya Subay'ın. E, onu da izlemediyseniz izleyin bu arada. Aynı gün çekiyorum şu anda bunları. Aynı gün Yasin de kanalına video çekeriz. Yasin senin kanalına da çekelim.
Benim kanalıma çekemeyiz.
Bugün. Neden?
Çünkü benim herkes benim kanalımda olanlar bilir. Ben tablet Tab dörtten çekiyorum videoları.
Ha, aynen aynen.
Tab yani benim ailem fazla tablet oyna, oynadığımı sanıyorlar falan. De, ders de yapayım diye şey tabletimi kaldırıyorlar genel olarak.
Şimdi oğlum bulut var ya.
Aynen bu bir geçse. Neyse. Şey tabletimi kaldırıyorlar. Tabletimi kaldırdıkları için de ben de şu an annem tabletimi kaldırdı ama yerini de bilmiyor şu an. Yani bir de ustamız öyle.
Tablet kayıp.
Eğer olursa e, elimde olan şu an bir tablet var. Bu tabletle de bir tane video çektim.
Yasin bana tahta atsana bir de taş.
O videoyu da
Ben de kazma yapacağım. Ben de şu demirleri kazayım.
hemen beleşçiliğe kaçıyor. Direkt taş, taş kazma istiyor.
<laughs>
Al bakayım. Al al hadi. Al hadi. Hadi. Bayram harçlığı hadi hadi hadi.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah.
Bir YouTuber'ım ben.
<laughs> Crafting table'da bir taş kazma yapmakla geçiyor.
Hayda yağmur başladı.
Aha. Arkadaşlar bu arada bunu seri haline getirebiliriz. Oğlum altıma doğru kazıyorum. Çok tehlikeli bir şey yapıyordum zaten. Eğer bunu beğenirseniz seri olur abi. Bitmez çünkü bir bölümde bu.
Yani bir bölümde bitmez. İnşallah. Ya biterse değişik olur.
Bu serimizin ismi ne olsun? Gezegenler arası yolculuk falan.
Gezegenler arası Skyblock.
Gezegenler arasında hayatta kalma.
Aynen.
Tam basit isim işte. Heh, iyi bari altı boş değilmiş. Oğlum burası demir kaynıyor.
Evet, videomuza devam ediyoruz.
Şöyle. Arkadaşlar kapı çaldı, bir durduralım.
Evet.
Evet geldik.
Bugün de niyeyse bütün eksiklikler bize buluyor ya. iki saat video çekmek için.
Evet iki saattir video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ondan sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Çok sinirli. YouTube'u bırakıyorum falan.
Kanal şifresi ne kanka?
<laughs> bir iki üç.
bir üç iki yedi mi kanka?
Yok kanka. <gasps> Oh. Eğilmeme rağmen ödüm koptu.
YouTuber'ların hayatı. Saat sabah erkenden kalk. Videonu edit.
Lan su boş. Ne yapıyorsun su boş?
Subay da bağırıyor şu an.
Su, kobay farelerinin sesi de cidden çok güzeldir. Video, videoda hiç sesini çıkartmadı ama.
Subay. Şşt. Videodayız kardeşim. Aa Yasin ağaç büyümüş.
Su boş. Su boş. Su boş. Su boş.
Ben ağacı kesiyorum.
Aman kanka kes. Şimdi onunla da bir yarım blok yap kanka. Direkt olaya girişelim.
Arkadaşlar.
<laughs> Gördün mü Subay'ı?
Yok.
Böyle yapıyor. Zıplıyor kenarı. Bağırıyor. Zıplıyor kenarı bağırıyor. Zıplıyor kenarı bağırıyor.
Oyun oynamak istiyor.
Ama Subay. Videodayız. Tam video sonunda söz senin oynayacağız tamam.
İki dakika sonra. Bir daha subay görünmedi.
Nereye gitti lan bu?
Hayda bunları da kırdırttırdık.
<gasps>
Ne oldu?
Ayağım kaydı.
Olsun olsun çok bir eşya yokmuş.
Kanka bana bir tane şey taş kazma yapsana.
<laughs> Beleşçi. <laughs> Ne oldu şimdi, sen benden mi istiyorsun?
Ya tamam, taş kazma için eşyaları verdim ama. Hmm, keşke.
Al kanka.
Nerede?
Attım oraya. Oo Yasin.
Gittikçe oraya yakınlaştım ben.
Yolu yapmaya başlamışız. Aa orada aşağı düşüyordum. Orada zombi pigmen var. Zombi domuz adam var.
Gıcık adam.
Kanka oraya kılıç yapıp da gidelim her türlü.
Tamam tamam. Ben, ben bir tane kendime taş kılıç yapıyorum, sana da yaptım.
Taş kılıç yap.
Birazcık da yol yapıyorum.
Bir de şey de yapsana. Fırın.
Fırın, hemen fırında yaptım. Fırından da çok saçma gözüküyor. Çaktırmayın.
<laughs> Yasin'de oyun bozuldu.
Tamam. Sen şey yap. Oha! Bu ne?
Oha.
Çok kötü.
Yasin'de çok değişik gözüküyor.
Neyse sabah olmasını mı bekleseydik?
Oradaki ağaç büyüdü, oradaki hala büyümedi. Kılıcımız da hazırmış, yapmış. Yasin gel bakayım, kesiyor mu diye bir deneyeyim.
Dur oğlum zaten sağa sola gidiyor. Ya karakter gitmiyor lan.
Go go. Show must go.
Yaklaştık dediğimde yaklaştık da.
Kanka devam etsen.
Boş. Ne yapıyorsun?
Kanka yaklaştık gibi.
Bekle dur. Geri gidelim.
Var mı da?
Eşyaları yapayım ben geleyim. Orada dur. YouTuber dur.
Burada mı durayım ben?
Dur sen orada. Birkaç tane olduklarını bir say bakayım.
Hı? Kanka iki tane görüyorum şu anda ben.
Kaç tane?
Zombi. Bir tanesinin kılıcı büyülü.
O düşerse çok güzel olur.
Da hangi büyü var ki? Gel gel. Gel. Bir sana sarılarken vurayım şöyle. Düş aşağı. Dedim. <laughs>
O sesi duydum zaten.
Şıp. Şıp. Su ses. <laughs> Telif yiyeceğiz şimdi.
Bu arada bu aralarda koronavirüsü var. Dışarı çıkmayın.
Evet, koronavirüsü var. Dışarı çıkmayın. Dışarı çıkanı...
Biz bu üretimi yaptıktan sonra bizim elimizden kobay farelerini alabilirler. Niye biliyor musunuz? Kobay farelerine şu an dua edin. Kobay farelerinin üzerinde deney yaparak koronavirüs tedavisini bulmaya çalışıyorlar.
Evet arkadaşlar. Yasin çok yaklaştın. Dikkatli ol.
Ne kadar lan?
Zıp, zıplasak atlarız herhalde.
Bismillah.
De riske girmeyelim ya.
Atlarız.
Riske girme kanka.
Tamam dur girmiyorum.
Eşyalarla düşmeyek.
<clears throat> Bende zaten iki tane eşya var.
Birbirlerine mi saldırırlar lan?
Yok kanka. Kaktüs var. Kaktüse değmişlerdir. Selam. Vurma kanka.
Shut up by the way.
Kaktüsü falan aldım. Aa, şunları da kıralım. Ah, çubuk çıkıyor, çok güzel.
Çıktı bir tane daha.
Üç tane var şu anda bende. Beş. Yedi.
Saldırmıyoruz değil mi?
Yok yok saldırma. Bunlar kum ya şimdi. Bir tanesini kırsam hepsi düşer mi?
Uzaktan oynayayım.
Gel. Sorun yok.
Hop yapıyor.
Hop yapıyor.
Kanka şunu bence düşürelim. Atalım bunları ya. Halledeyim mi ben bunları? Ya zombi, zombi pigmenleri.
Neyleri kanka? Kanka bence yapma. Bir de bak başka adalarda falan da var. Yerler bizi ya. <gasps>
Dur ben şunları bir öldürüyorum ya.
Zengin oldum sonunda.
Birini öldürdüm.
Ha ha ha.
Öldüler kanka, gittiler.
<laughs>
Aşağı attım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Saldırmasınlar başka adalarda biraz.
Lan yapma bana. <laughs> Ben aşağı gidiyorum.
O Yasin zengin olduk kanka.
Nasıl lan?
Bunların altı boş olabilir, sakın kazma. Bir tanesini kazıp da bakalım mı? Gerçi kazamayız ki.
Ne?
Demire ihtiyacımız var.
Ne bunlar?
Altın. Kazma kazma. Demir kazma lazım.
Demir zaten bir işimiz görmüyor ama. Kanka ben çıktım direkt. Ben bizim adaya gidiyorum.
Elmas falan da yoktur değil mi burada?
Olsa da gerek yok.
Tamam kanka, bu odadaki şeyleri alacağız.
Tamam zaten o adaya her zaman erişimimiz var. Şimdi diğer adamıza bakacağız.
Adam yalnız yuvarlakta çok güzel yapmamış mı?
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Dünyamıza doğru gelirken fark ettim. Evet, uzaydan dünyaya geri döndük. Ha ha ha. Mars'a ilk ayak basan Türk'üz. Mars'tır herhalde o.
Allah bilir.
Kanka demirler pişmiş, aldım.
Bu ama ışım sulandı ya.
Kanka demir kazma bir tane yaptım şimdi. Boş ver, diğerlerini harcamayalım. Chest yok değil mi?
Gerek yok ya, ben yaparım.
Yasin chest, sende tahta varsa chest yapsana.
dokuz tane var kanka.
Kanka sen chest yap da şu değerli eşyaları koyalım.
Tamam hemen geliyorum. Ay yağmur bitip başlıyor.
Gel.
Başlayacağım ama.
Ben de vallahi hiç bitmedi. <laughs> Kanka sen koy chest'i. Kanka ben elmamı yiyeyim mi? Yiyorum valla.
Bence kanka aşağı atlayabilir de.
Aşağı atlamak da bir çözüm de zaten tarımımız var.
Hile ama bir nevi hile.
Tarımımız var ya.
Hemen bir tane yaptım. Bir tane ama şeyimiz kaldı. Şurayı hemen şurayı bir kırayım.
Tamam kanka koy bir yere onu.
Hemen şuradan.
Tamam ben gereksiz gerekli her şeyi koydum. Ha bir de şunu da koyayım da. Tamam ben hazırım.
Ben bir şeye bakacağım. Bir dakika. Niye böyle bir şey oldu?
Lan lan zombi!
Nerede lan? Bir sen bir taraftan vuruyor, bir bir taraftan vuruyor.
Oğlum çok korktum, arkamdan bir anda geldi. Nereden geldi o? Karanlıkta mı oluştu? Yoksa spawner mı var?
Yok karanlık. Yok spamlar yoktur da. Spamlar olsa bir sürü olurdu bu zamana kadar.
Kanka bak. Altındakini kazma sakın. E, gerçi yok lan, onların altı dolu dolu dolu.
Dur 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 dur.
yüzde doksan dolu. Dal dal dal.
Bir şey diyeceğim. Diğer adayı göremiyorum ben.
Öf öf. Zenginiz oğlum, diğer adayı görsen ne olacak?
Ben de şunları birazcık alayım da şunlarla bari.
Harbi orada diğer adalar nerede?
Şunları da kırayım.
Bence o beyaz blok bir şeye işaret ama.
Ben oraya gideceğim ya.
Bir gidelim kanka. Abi şu anda deli gibi altın blok kazıyoruz.
Ben de altın, altın bir blok olarak gözükmüyor biliyor musun?
Ne?
Ne bileyim ben.
Bakayım. Oha! Yasin'de kuru mercan bloğu olarak gözüküyor.
Ya hayır o, o değil de benim bence tablette korona var. On, ondan böyle yapıyor yani.
Bence de kanka, hastalıklı.
İyi yiyelim. <laughs>
<laughs>
Çok güzel şaka.
Benim üstümdekileri falan sakın kazayım deme kanka, vallahi kafama düşer ha. Kum var, ölürüm. Yazık bana.
Yazık değil mi bana?
Yazık sana bebi.
Aha güneş doğuyor. Ama hala karanlık.
Ne ne ne.
Ama hala karanlık. Oha.
Ne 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 ne. Nasıl lan?
Sıçtık biz, bizim orada bir sürü bir tane iskelet var.
Hayda.
İskelet beni aşağı görmemesi lazım ben iskelet. İskelet görmemesi lazım. İskelet şeye binmiş. Örümceğe binmiş. Örümceğe binmiş iskelet.
Double kill. Oho.
Neredeler? Neredeler? Göremiyorum. Tamam gidin gidin gidin.
Geliyorum geliyorum. Düşme aşağıya, düşme. Oh shit.
Oğlum bir sürü şeyim vardı.
Aa, gitti hepsi. Gel gel. Nerede o?
Oğlum ya.
Aa yay düştü.
Çok önemliydi bunlar. Yol yapacaktım ben.
Aa yayın yarıdan fazla şey dolu. Kullanırız lan bunu.
Evet kullanırsın değil mi?
Kanka bende otuz dokuz tane altın var. Ben şunları altın yapayım mı? Blok olarak kalsın mı?
Blok olarak kalsın çünkü daha çok fazla var.
Aynen, yer kaplamasın ya.
Canım ne? Ha canım.
Güneş doğdu. Yeah.
Nerede lan güneş? Güneş yok ki. <laughs>
Ben kanka senin arkana bak.
Bende yok vallahi hiçbir şey.
Oha.
<laughs> Güneş yok. Vay ay. Belki dur bakayım oradan gözüküyordur belki de. Minecraft çok akıllı bir oyun olduğu için. Bende yağmur da yağıyor hala. Sende yağmur.
Arkadaşlar bir sorun var, çaktırmayın. <laughs>
Aa yok, burada yağmur yağmıyor. Ama güneş de gö- Aa güneş şimdi gözüktü. Evet kanka, Minecraft'ımız çok iyi.
Ben burada kalıyorum oğlum ya.
<laughs> Bizim orası huzursuzluk adası.
Ben burayı düzlüyorum ya böyle.
Ben de bayağı.
Ben bir tane kürek yapacağım ya.
Kanka ben full bayağı altın kazdım. Allah belanı.
Ben şunları gidip blok yapacağım. Altı yarım blok yapacağım. Şuna gideceğim.
Altını yarım blok yapabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Yapamıyoruzdur herhalde.
Yapsak bile ben kullanırım. Çünkü altının bir işlevi yok. Yani çok
Yok lan. Oğlum altın elmastan daha hızlı. Sadece çok çabuk kırılıyor. Biliyorsun değil mi?
ya
Altın kazma falan elmastan daha iyi.
neyse. Şöyle hemen yapalım.
Ben altın kazma yaparım ya. Ne de olsa zaten altına bak. Üstünde yürüyormuşuz biz altın. Keşke bunları gerçeğe taşıyabilsek.
Zengin olurum ya. Ve öyle bir şey olsa zaten Minecraft'ta bir sürü kişi oynardı.
<laughs> Yer olmazdı ki. Girmeye çalışıyorum. Şey. Çok fazla kişi zengin oluyor. Lütfen daha sonra <laughs> tekrar deneyin.
The person you will call, please no night.
<laughs>
Oha! Her oda farklı bir biyom.
Ada. Nerede gördün?
Şey kanka şu yıldıza gidiyorum da.
Ana. Kar da yağıyor lan orada. Yasin'de kar yağıyor şu an.
Videonun biz farkında değiliz galiba. Arada birlikte konuşuyormuşuz gibi oluyor.
Baba bakayım yirmi dakika olmuş, biz bittik. Bunun daha montajı var. Kapatsak mı ya Yasin artık burada videoyu?
Ya şuraya bir gitsek sonra kapatsak daha mantıklı olabilir aslında.
Tamam kanka gidelim sonra kapatalım.
Ben çok merak ediyorum orada ne var? Hiç.
Hayda açlıktan koşamıyorum.
Kum varmış bende.
Kanka kumda gidemez.
Ee, gittim.
Oğlum gelsene, burada bloklar vardı. Allah ya. Kardeşim kırılma kırılma.
Biz videoyu durdurup oraya gittikten sonra açsak mı?
Aynen öyle yapalım arkadaşlar. Biz oraya gidelim sonra hocam. Evet Yasin yolu tamamlamış.
Ne sandın?
Burada kar yağıyor abi. Bir kar yağıyor bir yağmıyor. E ne var şimdi burada?
Hiçbir şey.
E boşuna mı gel? Bence yağmur var ya, sis falan. Ondan dolayı yok. Neyse abi video çok uzadı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Daha bunun bir de montajı var. E, Yasin ben videoyu burada kapatayım. Arkadaşlar biz videonun arkasında da oynarız Yasin'le. Gelişiriz biraz.
Ya bir bakarız başka bir dünya, dünya dünya ana aşağı düştü.
E, <laughs> bir sürü yine aşağı düştü bir sürü blokla.
Yok fazla blok bir şey yoktu da yerim blok var. Neyse.
Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.